İçin brain lazım. Yayın az önce kapandı internetten dolayı. Of, bak çıkmazsan banlayacağım, çık çık. Hot pumpkin alıyorum. Of, bak çıkmazsan banlayacağım, çık çık. Oğlum çık çık. Çık serverden çık. İlk tamam tamam Mehmet ilk sen geldin. Helal olsun. Şu brainrotlardan biri kimse de yok mu? Mehmet ilk sen. Bekle gelirler. Bir ikinci dakika falan. Bir kimse de yok mu? Mehmet ilk sen. Bekle.
Bana ne verir?
Oğlum hadi lan hadi.
Ya kanka. Senin bütün base'ini almayır. Tik tak sahur, tik tak sahura beş yüz on milyon spagetti artı gold tik tak. Hı? Hangisi? Hı. Yendim. Olur ekleyebilirim. Edit kanka ben ekleyemiyorum bak. Chat'e ismini yazdım sen ekle. H bir edit kanka ben ekleyemiyorum bak. Chat'e ismini yazdım ekle. Chat'e ismini yazdım bak. Şu please seksen Robux seksen. Ya istemiyorum Tali istemiyorum. Yin Yang Bacuru bir şey vermem. Scam yok kanka sorabilirsin chat'e. Benim basic tik tak istemiyorum ya istemiyorum. Kanka tik tak'a spagetti artı gold tik tak artı beş yüz seksen yedi milyon. Ee, chat Valentia Base yapılır bu arada. Valentia Base'in neredeyse yarısı yapılır. Yarısından fazlası. H bir ekledin mi kanka? E ekli miyiz oğlum? Ekliysek gel direkt.
H bir edit gel kanka. Tamam, bana da Valentia Base eksik var, verebilir misin? Rehin Brenat verirsen bir de bana pet verirsen veririm. Bir de bana Brenat vermen lazım. Hem Rehin Brenat alacağım bir de pet vermen lazım. Çünkü dört yüz milyonluk La Romantik var. Kanka sende yeni çıktı yok kanka. Şu anda bunları indeks verebiliyorum. Event'te neler kazandı? Event'te iki tane La Romantic Grande yaptık. Bir tanesini kaçırdık. Diğerinde Semi spamladığı için bitti. Base'leri yenilediği için serverları. La Romantic Grande'yi versene. Kanka Rehin Brenat alarak veriyorum. İndeks veririm ama Rehin Brenat bir de bana Brenat vermen lazım. Brenat karşılığında yapıyorum. No My Heart mı kanka o? Ee, oğlum hadi lan. Valentia Base için Brenat lazım artık. Levin Ross. Kanka Levin Ross'a bak şimdi. Levin Ross. Ne istiyorsun? Los Mobilis veririm bak. No My Heart. Bir şey vermem. Aleykümselam. No My Heart'da ee, şuradaki hayır bunu vermem. Bir şey veremem ya. Şu şu katı veririm. No My Heart'da. Los Mobilis dışında şu bütün kat. Kanka bak şeye sal bunu alıyorum ben. Levin Ross'a bunu veriyorum.
Oğlum onu vermem. O benim hediye hediye.
Oğlum versene ver ver tamam vereceğim.
Nesine?
Hoş geldin.
Hediye.
Levin Ross'a Los Mobilis tamam veririm.
O zaman olur, o zaman olur.
Attım kabul et tamam. Kanka Levin Ross'a Los Mobilis veririm bak. Chat'e yazdığım ismi istek at.
Adamın Royce var mı acaba?
Chat'e ismi chat'e ismini yazdım.
Adamın Royce var mı acaba? Oğlum.
O o is o isme istek at.
Bilgili. Bilgili. Bilgili.
H bir edit kabul ettim.
Nasıl yerine. Bilgili.
Kanka Levin Ross'a veriyorum Los Mobilis. Çünkü lazım indeks için.
Bilgili. Bilgili.
Normalde vermem ama neyse.
Bilgili.
Kabul ettim istekleri.
İstersen.
Abi dün yirmi x laktan para çıkardık iki yüz milyon. Ne ne oğlum?
Hı hı.
Kabul et atayım, kabul ettim. Aç base'ini aç mı?
Ne?
Love and Rose.
Benim bildiğini açayım aç.
Şey Los Angeles alacağım. Kanka şu Love and Rose yok mu?
Abi vurayım mı?
Yok. Vurdun ya. Kanka şu Love and Rose yok mu? Ne almış ki iki yüz milyon? Ne almış ki iki yüz milyon?
Bir yedi stabil roket. Kimin almış? Şimdi bir şey kaybettim.
Bende La Romantik var. La, Varan, La Romantik'e bilmiyorum.
Sen şu ha doğru lan romantik P P G Plasma birisinin gidiyor P P G.
Levin Ross'lu neredesin kanka? Levin Ross'lu. Gel direkt Los Mobilis'i vereyim. Geliyor galiba. Hadi lan.
Hayır. Oğlum sadece indeks ver.
Gelsin lütfen hadi. Çok pis lazım. Şu anda Levin Ross acil lazım. P C gitmeyin. Takasçı kanka gel direkt. Levin Ross nerede? Acilen.
Gel. Lan oğlum P P G'ymiş lan.
Oğlum gel.
Geldi geldi geldi. Var mı var mı var mı?
Levin Var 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 var.
Var.
Levin Ross var. Levin Ross var. Levin Ross var.
Kanka indeks. Kanka.
Yes yes. Bırak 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 bırak. Yes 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 yes.
Sen adam sen adam. İlk defa base oldum.
Yes. Yes çok iyi be, çok iyi be. Tamam çok iyi.
Los Mobilis vermiyorum.
Hemen aç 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 açıyorum, aç alıyorum, aç alıyorum, aç alıyorum.
Aç. Ben alacağım ben alacağım ben alacağım.
Hayır hayır, bırak bırak konuşma, konuşma, konuşma. Alıyorum alıyorum, aç aç aç. Lan lan lan.
E hakikaten seçiyorum. Hakikaten seçtim.
Ver direkt alayım, ver direkt alayım.
Hadi.
Aç aç aç.
Çek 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 çek.
Chat hadi hadi base tamamlıyoruz galiba.
Kanka sadece indeks versen olmaz mı? Yer aç yer aç çek.
Lan kim geldi? Oha! Bu kim lan?
Oha tiktak var. Onun üstü beş yüz seksen bir milyon.
He dur buna trade yapacaktım. Sal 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 ben trade yapacağım sal.
Gün garar var.
Sal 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 trade edeceğim. Sal. Bekleyin ben şuna bu TikTok alayım.
Ne oldu? Ne yazdı?
Aç aç base aç base aç.
Aşağı koyuyor Los Mobilis'i.
Tamam aşağıda zaten. Bekle kanka. Bekle iki dakika Mehmet.
Oğlum tiktak var adamın beş yüz seksen bir mi?
Aç. Base aç base. Base'ini açsın söyle.
Kanka base.
Kanka aç aç base aç.
Kanka base aç.
Kanka aç aç base aç.
Kanka base aç.
Hmm.
Lero, Loven Rose.
Aç. Cio sen aç.
Tamam. Sen yanındaki adamı söyle.
Tamam açtı adam. Cio senden çalmaya çalışıyor galiba. P P C seni korusun.
Kanka açtım açtım.
Oğlum yine kim geldi biliyor musun? Banla şunu.
Kim geldi, ismini söyle.
Y T Y T Y çıktı.
Kanka hadi be ya. Hadi gel. Kanka hadi be ya. Gel açık base'im, açık açık gel. Açık base'im de açık de. Açık desene şuna. Açık desene artık.
Yes. Açık. Kim bu?
Hemen gel bana yer değiştirme falan atmasın. Tamam al. Dık sonunda. Tamam.
Oldu. Ver lan ver ver.
Dur lan.
<laughs> Aç aç aç.
Beyler geldi mi şu anda?
Aç lan. Bana aç.
Geldi mi?
Oğlum aç.
Oldu galiba, oldu mu? Bir saniye bakıyorum.
Aç aç açsana. Çık gir yapman lazım.
Lan olmamış, bekle alacağız şimdi.
Onu çık gir yapman lazım. Niye lan? Yok bak.
Ve beyler beyler. Woohoo.
Oğlum yer açsana. Lan yer aç. Oğlum yer aç yer.
Kanka beni aç, duyuyorsan aç, tamam alıyorum tık tık.
Oğlum. Ne veriyorsun?
Spagetti beş yüz on bir de gol tık tık. Bekleyin chat, base yapacağım herkese.
Neydi? Ne yazdı? Kedi. Aldım canım onu. P P C alsın, P P C alsın, P P C, P P C alsın. Gel al P P C. Bırak P P C. Bu seni benim base'e götürüyor.
Love and Rose index alabilir miyim? Evet şu anda yapıyorum, şu arkadaşı banlayayım.
Oğlum alsın indeks. Söylesene şunu. P P C indeks alsana.
Herkesi banlıyorum.
Git al.
Banladım. Tamam.
Git P P C'nin P V yaptığın için.
Beyler herkesle base yapacağım, base yapacağım, bekleyin. Rehin Brenat bize pet karşılığında base yapıyorum chat.
Uy, çok güzel.
Kendi base'e çok benziyor bu arada.
Evet.
Base yapacağım, sakin olun.
Ben şu P P C'den level
Herkese base yapacağız ama Rehin Brenat olarak.
P P C'nin oyunu var.
Teşekkürler. La Jolie tank tank.
İyi bir yap bakayım böyle.
Bana base yap yapacağım.
Kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Chat pet alınırdı. Sadece pet değil için. Neden çıktı bu?
Bu neden gidiyor anasını satayım? La Jolie mi Reina? Bekleyin.
Rehin almıyorum da. Bir rehin alma. Pet al. Sadece pet al.
Server gelmiyor.
Pet alma.
Ya P V P'ci Kerem gelsene. Ya P V P'ci Kerem gelsene. Ya tamam. Ya tamam. Bir şey olmaz. Trade yaptık mı yaptık. Garam koyarsın. Neye garam koyayım? La Jolie Reina tamam bekleyin. P V P'ci gel server'a.
Oğlum gel rehin alma.
Niye niye?
Pet al.
Pet alırsak rehin almayacağız adam kendisi. Rehin almamız lazım.
Ben hem de
Zaten. Benim sunucuma gel. Bir şey olmaz. Tamam al TikTok'u ben de romantik şaka şaka. Ya oğlum ne olacak ne olacak? Bir iş yapıyoruz işte. Efendim efendim adım.
Ne koyuyorsun ki?
Niye kızıyorsun? Neden kızdın yine? Ekleyemiyorum ben.
Ne olur? Babamın orası Osmanlı
Lan ne olacak? La romantik kabul etmez hem de. La romantik kabul etmez.
Ya P V P'ci hadi uzatma, gel işte gel. Yaptık mı yaptık.
Neyi seçtim?
P V P'ci boş ver.
Neyi seçtim? Boş ver.
Ne hayalin? P V P'ci ne hayalin?
Ciddi sesi var.
Ne hayalin? Spagetti yetmiş beş milyon indeks ver.
Oğlum, bütün çocuk.
La Jolie Rain mi alayım? İlk defa base olacak. Kanka base'in hepsini tamamlıyorum. P V P'ci senin hayalin ne olur? Tik tak mı? Al tik tak'ı. Yayın açıyoruz ne güzel, sen bozuyorsun yayını. Gel hadi server'a. Şöyle hemen kızıp gitme. Chat base yapılır. P V P'ci ne diyorsun ya? Gelsene işte. Rusya M T diye bütün base vereyim. Mane mane bu gibi bir şey var mı? Base istiyorum tamam. Vajoli rehin değil, daha yüksek bir şey ver. Aa, bana bir de Brenat al. Ne yalan söyledim oğlum ben? Ne dedim ben sana? Ne yalan söyledim? Ark kabul edeceğim. Bak base için hem Brenat alıyorum hem de rehin Brenat alıyorum. Hem bana base yapmam için Brenat vereceksiniz hem de rehin Brenat vereceksiniz. Rehin Brenat'ınızı geri vereceğim.
Aleykümselam, yeni gelen. Base yapmam için Rehin Brenat lazım. Rehin Brenat vermeniz lazım.